Göremeyiz.
Evet.
Ama hep iş edebiliriz.
Evet.
En duman aldım dünden. Zor yiyorum.
Biliyorum, tahmin ediyorum. Merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde nihayet tekrar kavuştuk. Bu hafta nasıl geçti anlamadım. Videolarım çok geç yüklendi. Bir gün sonrasını buldu ve bu beni biraz üzdü. Ama tabii ki bu beni durduramaz. Aksine böyle daha da motive edip daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Sadece dün okulda olduğum için çok fazla çekemedim. Çünkü akşam eve geldim. Yemek yedik, çocuklarla ilgilendim. Kamerayı elime almaya zamanım olmuyordu. Yatmadan önce normalde biraz çek, bir şeyler çekesim, birkaç iş yapasım vardı. Fırsat olmadı. Her neyse, bugün yeni bir gün, cuma günü. Evi toparladım. Ee, aslında silip süpürmeye bir ihtiyacı var ama ben mutfağa bir an önce başlamak istiyorum. Mutfağım birazcık e, kirli. Dolaplarımın silinmeye ihtiyacı var. Dolap içlerimin düzenlenmeye, ayıklanmaya. Yani o kadar çok işi var ki bir yandan da duvarını boyamak istiyordum. Çünkü duvarlarım çok fazla kirlendi. Onları bir e, toparlamaya ihtiyacım var. E, kısacası bugün günlerden mutfak olsun. Evi sil süpürü biraz bekletebilirim. Şimdi saat on iki, ikiye kadar e, boya mı yapsam, temizlik kısmını mı yapsam karar veremedim. Ama şöyle düşünüyorum. Önce boya kısmını halledeyim. O kenarı köşeyi, çünkü merdiven kullanacağım. E, çocuklarla merdiven kullanmam zor oluyor ayağımın altında olduklarında. O sebeple e, kenarını köşesini boyayacağım. Orta kısımlarını değil. Baktım ona yeter muhtemelen. Kenar, köşe, dip, köşe kısımlarını boyadıktan sonra eğer hani vakite de bakacağım. Eğer güzel ilerlerse duvarlarını da boyarım. Her şeye akışında karar vereceğiz. Öyle söyleyeyim. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Cesareti, mutfak boyamaya cesareti olmayan arkadaşlarıma da teşvik olabileceğimi düşünüyorum. Banyoyu boyadım. Çok keyifliydi. Çok güzel oldu içmesinde. Sırada mutfakta içime sinmeyen çok şey var. Onları bir toparlama zamanı. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Boyayı çıkartayım, bir yerlerden başlayayım ve mutfağa geçeyim.
Boyamı buldum. Boya da biraz az kaldığı için e, o yüzden de hani her tarafını boyayamayabilirim. Bugün sadece böyle içi gözüküyor mu? Evet. E, kenarı köşeyi boyayacak kadar var. Ona bile yeter mi bilmiyorum ama ger-, boya kısmında en çok beni zorlayan yer bu böyle işte tavanla duvarın kenarı, ondan sonra kapı kenarları, pencere kenarları, bu detaylı işler. Yoksa duvar boyamak çok kolay. Rulo fırçayla fırçalıyorsunuz, bitiyor. Önemli olan detay. Şimdi ben bu detay kısımlarını bu boyayla yapabildiğim kadar yapayım. Bir yerlerden başlamış olayım en azından. Çünkü fırçayı değdirince devamı geliyor. Değdirmezseniz hiç ilerlemiyor. Öyle. Siz yabancı değilsiniz. Birazcık ocakta falan işim var. Ocağı temizlememişim daha. Bir de cevizden bahsedeceğim. Mesela ben ceviz çok seviyorum ama bazen cevizler acı olabiliyor. Böyle e, uzun süre beklediğinden mi bilmiyorum ya da cevizin türünden mi. Bir gün bir yerde bir ceviz yedim. O kadar çok beğendim ki meğer o ceviz suda beklemiş cevizmiş. Cevizi bir gün suda beklettiğimizde hem sağlık açısından sanıyorum daha faydalı oluyormuş. Lezzet açısından da nasıl tadı oluyor öyle söyleyeyim. Sanki taze cevizi yeşil kabuğundan açıyorsunuz da böyle içinde beyaz çok güzel bir ceviz çıkıyor. Tam onun lezzetine geliyor. Ben o yüzden cevizi böyle suda bekletiyorum. Bunu dün koydum. Ee, acaba kaç gün bekletebilirim böyle bilmiyorum. Ya da internetten onu bakacağım. Yani suyunu ayıklayıp böyle bundan sonra böyle mi tüketeyim? Birkaç gün daha böyle suda mı bekleteyim? Öğrenince haber veririm size. Ama bir gün bile beklese şu anda çok lezzetli. Herhangi bir değişiklik olmuyor ama ama cevizi mutlaka bir de böyle denemelisiniz. Bir kere benim için deneyin. Çok, çok merak ediyorum yorumlarınızı. Cevizi suda beklettikten sonra beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Bakalım. Şöyle küçük bir fırçam vardı, ince uçlu. Bununla yapayım diyorum. Ya da e, yukarıya koy, bant çekeyim. Aslında bantla işim çok daha kolay olabilir. Bantım da var. Ben bu kenarı köşeye bir güzel eğer boya bandı yaparsam daha kolay olacak. Bantımı da alayım. Bantımı getirdim ve son olarak merdiveni getiriyorum. Videoyu izleyen bütün arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum. Tavana yaklaşık bir merdiven alıp yani tavanı görebileceğiniz bir şekilde tavan diplerinizi mutlaka kontrol edin. Küçük sinek ölüleri, küçük görünmez örümcek ağları, daha çok belki bahçeli evlerde olanları söyleyeceğim. Gerçi siz biliyorsunuzdur, ben yeni öğrenmiş olabilirim. Ama sadece öyle kenarda köşede olmuyormuş. Tavanın dibinde, özellikle bahçeye yakın yerlerde dünyalar kadar olabiliyormuş.
Bantlamak çok zor. Çok zamanımı alacak. Bantlamaktan vazgeçtim. Geçen sefer yaptığım gibi düzgün bir şekilde boyamaya çalışacağım. Bantlamaya harcadığım vakti düzgün boyamaya çalışacağım. Ee, çünkü çok zaman alıyor.
Videonun başında söyleyeyim, boyama işlemini bu videoda maalesef bitiremiyorum. Neden? Çünkü gün yetmiyor. Ee, akşama kadar anca boyadım. Evimin işlerini hallettim. Kenarı köşeyi boyadım. Rulolu kısmını da artık bir sonraki güne bırakıyorum. Çünkü e, hem çok yorulmuştum. Bu yaptığım iş hani sürekli el kol <laughs> çalışması olduğu için tam bir spor yerine geçti. Bir de şunu söyleyeceğim, e, yeri gelmişken ben bu işleri yapmaktan çok büyük keyif alıyorum. Bunlarla uğraşmaktan büyük keyif alıyorum. Babama ya da eşime, bir erkeğe herhangi bir ihtiyacım yok. E, keyif alan için sadece zamana ihtiyaç var. Başka hiçbir şey değil.
Bir itirafta bulunayım. Şimdi yukarılara yakından çıkınca gördüm ki her yer örümcek ağı. Yani çok örümcek ağları var. Buradan gözükmüyor ya da benim gözlerim görmüyor. Ama tavanın yakınına gittiğimde e, hayretler içerisinde gördüm o örümcek ağlarını. Boya bittikten sonra çok güzel bir temizlik yapmam gerekiyor ve bilmiyorum, önlem almam gerekiyor sanırım. Ee, örümcek ağları çok. Elim boya yapıyor ama kafam temizlik hayalleri kuruyor. Şimdi üst taraflarının diplerini boyadım. Bir de süpürgeli taraflarının diplerini de boyamam lazım. Ortası en kolayı.
En kötü kısım da bu kısımdı. Ocağa yakın olan kısım, bu duvar çok kötü bir durumdaydı. İzlerken de umarım terapi niyetine olur. Ben boyarken bildiğiniz terapi gibi boyadım. O kadar keyifliydi. Anlatamam size. Ee, izlemesi de öyle geliyor şu anda. Sonrasını izlemek daha da güzel olacak tüm hali bittikten sonra.
Buranın masası için de krem rengi bir keten örtü almıştım. Krem rengi de bir örtü görmek istiyorum masanın üzerinde. Fırsat bulduğum bir arada onu da dikerim. Ee, boya bittikten sonra da serersem tam istediğim gibi bir görüntü olacak diye düşünüyorum. Bu ev bayağı eski bir ev olduğu için elektrik kabloları, işte su boruları falan hep dışarıdan geçiyor o yüzden. Ee, ben de boyadıkça onları da duvarla aynı renge boyayarak <laughs> görünmez yapmaya çalışıyorum. Şimdi şurada kalpler falan var. Oraları ruloyla boyayınca onlar da kapanacak. Ben böyle işi daha eğlenceli hale getirmek için bir şeyler çizmeye çalıştım.
Şimdi bütün kenar, köşe kısımlarını bitirdim. Her yerimde birazcık boya oldu. Yine eldivensizim tabii ki. Bir tek şurada bir yerler kaldı. Orada da çok örümcek ağı var. Oraları önce bir silmem lazım. Merdivene çıkmam lazım. Bir tek burası kaldı ama onun dışında bütün kenar köşe bitti. Dolabın da üstü merdiven o zaman olmadığı için kalmıştı. Şimdi oraya çıkmışken dolabı da tekrardan da bir boyayacağım zaten. Ee, bir de buraları da boyadım. Şu aşağı süpürgelik tarafını ki sadece ruloyla fırçalayacağım, boyayacağım kısımları kalsın istedim. O yüzden şimdilik bu durumdayım. Boyam da bitti. Boyamı göstereyim. Boya bitti. Bu kutuyla gidip yine bir boya almam lazım devam edebilmem için. Çok güzel olacak ama yani mutfağın tamamen havasını değiştirecek. Onu anlayabiliyorum şimdiden. Keşke daha önce boyasaydım diyeceğim.
Ağlama bebeğim dur. Gel bir şey koyalım. Tamam.
Dolapın birkaç kez daha boyarım herhalde. Ee, daha hala üst tarafı kapanmadı. Ee, duvarları boyadıkça, oranın da vakti geldikçe orayı da böyle birkaç kat daha boyarım. Duvarlar bittiğinde orası da tamamen bitmiş olur. Ama çok ciddi bir temizlik E, yapmam gerekiyor. Şimdi ona biraz takıldım. Boyam bitti. Boya almaya gideceğim çocuklar. Onlar da şimdi evcilik kurdular. Bölmek istemiyorlar. Zaten biraz da yağmur yağıyor. Karnım da acıktı. Ben şöyle bir e, önce bir şeyler atıştırayım. Birazcık çocuklarla vakit geçireyim. Şimdi e, biraz mola, dinleneyim. Saat yaklaşık kaç oldu? Üç buçuk falan oldu. Çok karnım acıktı. O yüzden hemen bir salata daha aldım. İçine birazcık peynirle nohut ekledim. Yanında maden suyuyla.
Anne
Bunun hangi öğünüm olduğuna karar veremedim. Akşam karnım acıkmazsa bir şey yemem. Acıkırsa sadece bir çorba içebilirim böyle altı gibi. Öylelikle devam ederim. Ama glutensiz beslenmeye devam ediyorum. Yine tahinli ekmeğimden koydum bir parça.
Anne.
Limon bitmiş. Aslında bugün buranın pazarı. Pazara da gitmem lazım. O kadar güzel evcilik oynuyorlar ki çarşıya gitmem lazım. Bölemiyorum. Onların bu hallerine de bayılıyorum ama boyam olsaydı en azından mutfağı boyardım onlar oynamaya devam ederken. Bilmiyorum, ikna etmem lazım. Kızlar bir gidip de gelsek.
Aa. Hayır. Anne hastamız geliyor. Ama ben iyi.
Saat dördü altı geçiyor. O zaman şimdi bir saat daha vereyim ben onlara. Ben de bu vakitte akşam yemeğini hazırlayayım. En azından akşam yemeği aradan çıkmış olsun. Beşten sonra giderim. Ne olsa birazdan başlayacak kavgalar. Bari bölmeyeyim şimdi oyunlarını. Şimdi pazardan geldik. Size çok gerçek bir e, şeyden bahsedeceğim. Yani çok gerçek bir görüntü göstereceğim. <laughs> Pazardaki aldığım şeyleri nereye koydum bir görün. E, anlatacağım neden oraya koyduğumu. Evet, gördüğünüz gibi arabayı yatırdım, arkasına koydum. Çünkü arabanın altına boya kutusunu koydum. Arabanın altına boya kutusunu koyduğum için e, pazardan aldıklarımı da arabayı sürerken elimde taşıyamayacağım için e, Lila'nın koltuğunu yatırdım, arkasına koydum. Zaten torbalar temizdi. Teyzelerden aldığım gibi ağızlarını kapattım, oraya koydum. Lila da dik oturdu, arkasına yaslanmadı. Eve kadar getirdim. Şimdi onları çıkartacağım. Çocukların karnı acıktı. Boyayı alamadım çünkü oradaki kişi yoktu. O bekleyemeyecektim daha fazla. Çünkü boyanın hazırlanması da bir vakit gerekiyordu. Baya böyle bir makinede böyle çalkalanıyor. Size onu gösterecektim aslında ama bir ara fırsatını bulabilirsem sekize kadar açıklarmış. Tekrar bir gider boyayı alır gelirim. Çünkü bugün orayı bitirmek istiyorum. Yarına kalsın istemiyorum. Bakacağız artık, durumlara göre hareket edeceğim. Belki babaları geldikten sonra bir böyle kaçabilirim. Bakacağız.
Ya böyle evet, bu böyle. Bu böyle var. Acı biber. Hayır. Bak. Ne var bir de? Bak. Bir ne var bak. Tamam.
Eskiden, şimdi, şimdi aklıma geldi bir yorumdan. Eskiden burasında biz ayakkabıları çıkartıyorduk biliyorsunuz ki ben yeri kaplamadan önce. O yüzden çocuklar burada çıkarmaya alışmışlardı. Burayı kapladıktan sonra onlara dışarıda çıkarmayı öğretmem hiç kolay olmadı. Ben de ara ara hani alışamadım, bazen burada çıkardım ama bir şekilde e, düzen kurmaya çalıştım. O arada videolara denk gelenler olmuş. Hani nasıl orada ayakkabı çıkartıp da içeri giriyorsunuz diyenler. O dönem alışamadığımızdan e, olmuştu. Çocuklar çok zor alıştı ama şimdi alıştılar. Buraya hiç kimse ayakkabıyla girmiyor. E, çok da gayet, hani ben zaten günlük siliyorum. Vileda'yı da hep hazır tutuyorum. Ama bir sorun olmuyor artık. Ayakkabıyla girmiyoruz. O konuda içiniz rahat olsun.
Alışmış. Bir daha da. Ana, ayda, ana ya.
Yavaş biraz düşersin.
Ben o kadar yeter. Ben, ben kanlı kaka yaptım ve elime serum verdiler. Sen hiç serum yapmadın, bir de kan aldırmadın. Değil mi?
Lila'dan kal.
Ben ekşi severim.
Tamam.
Güzel mi? Eş. No.
Şimdi e, akşam yemeğini hazırlayayım.
Anne, anne öyle yapayım.
<clears throat> Efendim? Ha?
O dediği mi?
Bugün trileçe yapacağım tatlı olarak. Yemek olarak da tavuk yemeği yapacağım.
Erik.
Şimdi önce tavukları ocağa koyayım. Onlar orada kısık ateşte pişerken ben trileçeyi yapayım. Bir yerlerden başlayayım. Kızlar en azından şimdilik durdular.
Kayısı. Ama en güzel kayısı. Bir de erik. Eriğin tadına bak, o da beğendim diyorsun. Ben artık kayısı. D, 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 D,
Ağlama.
Trileçe için malzemeleri topladım. beş yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, e, vanilya ve kabartma tozu.
Yakaladım.
Bunların hepsini şimdi robotta çırpacağım. Bu aldıklarımı yerleştirmedim.
Sen beni yakalayamadın.
Keki fırına verince de o aldıklarımı yerleştiririm. Tavuk da orada pişmeye başladı.
Hadi olur. Ay. Hadi sana. Nerede o?
Yumurtadan kan çıktı.
Nerede? Tamam bakayım.
Bayağı böyle içinde kan var.
Anne bakayım.
Göstermeyeyim, mideniz bulanmasın.
Bakayım.
Allah'tan ilk yumurtamdan çıktı.
Bakayım.
Ben bunu şimdi atacağım.
Bakayım.
Midem kaldırmadı.
Bakayım. Anne bakayım. Ee, niye ki?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Tavuk doğur, doğururken kanlı mı doğurmuş?
Hiç, evet, tavuktan böyle çıkmış muhtemelen.
Ah.
Bir yumurta daha alıyorum dolaptan. Nazar değmesin, kızların da çok uyumlu olduğu bir gündü. Bayağı oynadılar, birlikte vakit geçirdiler. İşte her günleri her günlerini tutmuyor. Bugün tutan bir gündü. Yani, e, yıldızlarının iyi olduğu bir gündü herhalde. Ona göre de benim işlerim rast gitti. Hem evimin işleri yetişti, hem boya işlerimi halledebildim, hem tatlı yapabildim. O yüzden benim için verimli bir gün olduğu için çok mutluyum yani.
Aa. Şimdi ben, ben ne yapıyorum?
Yavaş, yavaş, yavaş. İçini temizle yavaş yavaş.
Dilan tabağına yok. Anne, Dilan tabağına tüküreceğim.
Tamam, kalanını ben alıp fırına vereyim artık. Teşekkür
Eyvah, benim tabağıma atacak onları. <laughs> Ben de yapacağım sana. Bakalım ben.
Dur, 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 dur. Tamam. Çiğ yumurta var kız onda.
<laughs>
Yine çok doğal bir video ile karşınızdayım. <laughs> Hiç sunum yok, hiçbir şey yok. Olduğu gibi her şeyi gösteriyorum. Ee, yemek pişiyor. Şimdi keki fırına verdim. O fırındayken de neler aldığımı bir bakalım. Buraları toparlayalım tekrar. Ondan sonra işlerimize devam edelim. Saat de altı olmuş gene. Ne çabuk.
Beş.
altı.
Saat, Annem ayırdım anne.
Çok bir şey almadım aslında. Kabakla patlıcan aldım. Çok güzel gözüküyorlardı.
Oo.
Sevdiğim, ah, bunu da düğüm atmışım. Ee, yeşil biber aldım. Çok severim.
Biraz.
Yazın en sevdiğim şeyler. Bununla bol bol omlet yaparım. Şimdi sabah yaptığım yumurtalara katarım.
O bitti bitti.
Önce biberi öyle çok az bir su ve sıvı yağla çeviriyorum.
Da da ya da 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 da
Ondan sonra üstüne yumurta kırıyorum. Çok lezzetli oluyor. Ee, bir de limon aldım. Tabii ki domates. Geçen haftaki domatesim kötüydü.
O da bari.
Bu daha güzel. Kokusu çok güzel gözüküyor. Umarım güzeldir. Bir de havuç aldım. Bunları aldım. Bu hafta çok bir şey almadım. Çok ihtiyacım yoktu. Kızlar ayağımın altındayken sebzeleri yıkamam çok kolay olmayacak. Çünkü orada sıkışacağım şimdi. Onları en iyisi şimdilik kaldırayım dolapa.
Duydun mu? Bu videodan sonra yıkayıp kaldıracakmış. Ha, gidiyor. Evet bizi bak.
Bir tek bu çorba kalmış dolapta. Bütün kavanozlarım bitti.
Sebzeler uyum.
Hemen yeni bir hazırlık yapmam lazım. Ben bu işi çok sevdim.
Sonra eleman başladı.
Bu sefer farklı şeyler eklemek istiyorum.
Hadi.
Farklı şeyler yapmak istiyorum. Haftalık yemek hazırlığı hayat kurtarıyor çocuklu anneler için. Güzel arkadaşlarım, tavsiye ediyorum. Üstü güzel pişmiş, altı istediğim kadar pişmemiş. Şimdi en altına aldım. Birazcık da altı pişsin.
Anne.
Aslında üstünü kapatsam da çok iyi olur.
Anne.
Efendim?
Ne Ne diyorlar?
Ne vereyim? Daha pişmedi ki. O olana kadar da hemen şerbetini hazırlayalım.
Arkada
Kekim çok güzel oldu. Güzel de kabardı. O şimdi sosunu çektikçe daha da kabaracak ama bunun ılık olması lazım. Bunu şeker eriyene kadar kaynatmak yeterli. Şekerim eridi sayılır. Kapatıyorum altını. Evet. Bakıyorum ısısına. İyi. Ben hemen sosunu dökeceğim.
Bir daha kızım var. Böyle.
Bütün şerbeti çekti. Hiç gerçekten sünger gibi çekti. Bu çektikçe şimdi şişecek. Daha çok kalınlaşacak. Artık bunun soğumasını bekliyorum. En son üzerine krem şanti ile karamel ekleyeceğim. Bir dakika, şu kedinin yemeğini vereyim.
Şimdi hangi renk alayım? Pembe. Bir daha var. Anne bak.
Bakayım.
Aa yapma.
Yemeği yedik. Kızları babasına bıraktım. Hemen boyayı almaya gidiyorum. Daha da hava aydınlıkmış. Artık bayağı yaz geldi. Geç kararıyor. Kamerayla değil telefonla çekiyorum şimdi. Ee, kamera taşımayacağım yanımda. Bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yarım kalan, bu videoda yarım kalanların devamı bir sonraki videoda olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın güzel arkadaşlarım.